Şimdi ben size 15 tane istiaze vereceğim. Ne olur bu istiazeleri her gün Ramazan'a kadar gün gün gündemimiz kılalım ve böyle inanalım. Madem Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sığın bundan dedi, ben de sığınacağım. Bu bana şifa vesilesi olacak. Bu bana liman olacak. Bu bana benim şu anda içinde bulunduğum bu hastalıktan kurtulma noktasında bir şekliyle vesile olacak. İnşallah hepimize vesile olsun. Birinci istiazemiz. Bakın başa da bunu yazdım ki en başta bizim ihtiyacımız olan bu. Ne diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem? Allahümme inni e'uzu bike min ilmin la yenfa. Allah'ım fayda vermeyen ilimden sana sığınırım. İlmin fayda vermeyeni. Bakın o kadar önemli bir şey söylüyor ki. Şu anda öyle bir çağda yaşıyoruz ki inanılmaz bir bilgi bombardımanı altındayız. Gereksiz o kadar işgal içerisindeyiz ki zihnimiz o kadar kirlenmiş, kalbimiz o kadar kirlenmiş. Ya hiçbir ayet bize tesir etmiyor. Hiçbir ayet. Bu kadar bilgiye erişimin kolay olduğu bir yerde eğer tesir azalmışsa ve haşyet duygularımız azalmışsa ortada bir problem var. O da ne? Öğrendiğimiz bilgi faydalı bir bilgi değil. Faydalı faydasız nasıl ortaya çıkar? Öncelikli, zaruri, mühim olan ve dünyamıza ahiretimize etki edecek şey, hayati anlamda bize katkı sağlayacak bir şey, dünyamızı imar ettiği gibi ahiretimizi mamur kılacak bir şey, bize Allah'ın rızasını kazandıracak bir bilgi, bunların hepsi bizim için faydalı ilim. Bunların dışında sıralamayı bozduğumuz zaman, sıralamayı tam anlamıyla ortaya koymadığımız zaman o belki de ilim anlamında faydalı bile olsa sırası düzgün olmadığı için, anın vacibi olmadığı için faydasız. Mesela size bir örnek vereyim. Abdullah İbni Ömer'den hepinizin yine bildiği bir örnek. Bir şeye gelen hacca ya da diyelim ki umreye gelen bir insan gelip bu soruyu sorduğunda hiçbir beis yok bu soruda. Ne o soru? Pirenin kanı meselesi. Bir pirenin kanı benim ihramıma zarar verir mi diye bir soru sorsa ne zararı var? Bir öğrenmek için bunu soruyor. Şimdi Ramazan'da artık inşallah öyle sorular sorulmaz ama soruluyor ya, sakız orucu bozar mı falan filan diye. Mesela yerli yerinde sorulsa bir mahsuru yok. Ama problem ne biliyor musunuz? Abdullah İbni Ömer o sorunun sahibine dedi ki siz nerelisiniz? Dedi ki biz Iraklıyız.
Allah'tan korkmazlar dedi. Ellerinizde Hüseyin'in kanı var. Hüseyin'in kanı varken mi pirenin kanını soruyorsunuz? Ulan ellerinizde bir sürü masumun kanı var, mazlumun kanı var, hak var, hukuk var. Dünya kadar ihlal ettiğiniz iş var. Bir sürü insanların vebalini üstlenmişsiniz. Siz bu kadar şey dururken kalkıp da 100. 200. 300. sırada bir meseleyi konuştuğunuzda işte o faydasız ilim oluyor. Dolayısıyla burada Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin faydasız ilimden Allah'a sığınırım meselesi bizim de çok güncelikli, güncel, gündemimizden düşmeyen bir mesele olmalı. Ne olur şu akşam en azından ne benim için faydalı ne benim için faydasız. Neler beni zihnen çok meşgul ediyor. Mesela hepimizin bir imtihanı var. Nedir o imtihan? Sosyal medya diye bir gerçeğimiz var ve hayatlarımızı işgal ediyor. Ya bir Müslümanın günde 2-3 saatini gereksiz bir biçimde sosyal medya nasıl işgal edebilir? Onun bunun dedikodusu, onun bunun sözü, onun bunun gereksiz tartışmaları, onun bunun dedikoduları, onun bunun magazinleri, onun bunun gereksiz işleri benim zihnimi, aklımı niye meşgul etsin? Ya ben bir dahaki Ramazan'a varacağıma dair bir garantim var mı? Şu Ramazan'a varacağıma dair garantim var mı? Anın vacipleri önümde dururken ben bu kadar gereksiz şeyle uğraştığımda işte Allah Resulü onu söylüyor. Faydasız ilimden Allah'a sığınırım diyor. Allah bizi de her türlü faydasız ilimden korusun.